Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız halde hikayesinden haberdar olmadığımız birçok deyimi bu videomuzda sizler için derledik. Hikayelerini duyduğunuzda çok şaşıracağınız çil yavrusu gibi dağılmak, foyası meydana çıkmak ve çam devirmek gibi daha birçok deyimin nasıl ortaya çıktığına gelin birlikte göz atalım. İlk göz ağrısı deyimiyle başlayalım. Bir kimsenin ilk aşkını, sevdiği ilk insanı yahut eski sevgilisini belirtmek için kullandığımız bir deyimdir. Ortaya çıkış öyküsü ise oldukça güzel bir hikayeye dayanır. Eskiden Anadolu'nun hemen her köyünden ve her hanesinden cepheye giden ve uzun yıllar dönemeyen askerler olurdu. Bu askerlerin de geride bıraktığı anaları, bacıları, hanımları yahut yavukluları olurdu. Geride bıraktığı bu biçareler yiğitleriyle gurur duyar ancak içten içe yollarını gözleyip gözyaşı dökerlerdi. Göz pınarları kuruyup gözleri çapaklanmaya ve ağrımaya başlayan biçareler birbirleriyle konuşurken o zamanın terbiyesiyle senin yavuklun yahut senin kocan diyemezlerdi. Ve benim göz ağrımdan hiç mektup gelmiyor, senin göz ağrından haber var mı diye sorarlardı. Burada bahsedilen göz ağrısı elbette ki sevdikleriydi. Ve bu göz ağrısı o günlerden bize bir deyim olarak miras kaldı. Bam teline basmak. Damarına basmak deyimiyle de aynı anlamı taşır ve duyarlı olunması gereken konular hakkında kötü sözler sarf etmek anlamına gelen bir deyimimizdir. Bir musiki terimi olarak kullanılan bam telinin orijinal telaffuzu bem telidir. Bem aslında kanun ve tambur gibi sazlara takılan tel demektir. Eskiler en yüksek perdeden name çıkaran bam telinin sesini, bağıran, öfkeyle sesini yükselten kişilerin köpürmelerine benzetirlerdi ve bunun adını birinin bam teline basmak veya dokunmak diye koymuşlardı. Eğer birisini aşırı derecede kızdıracak bir sözü kasten söylüyorsanız, karşınızdakinin bam teline bastığınızdan hiç şüpheniz olmasın. Çünkü o da bam telinden ses verecek, hışımla kubbeleri çınlatacaktır. Çattık belaya müstefilatun. Sıkça kullanılmasa da çarpışık ve içinden çıkılması kolay olmayacağı anlaşılan bir durumla karşılaşıldığını anlatan bir deyimdir. Ve hikayesi ise yine hayli ilginç.
Vaktiyle İzmir Lisesi'nde edebiyat sınavına giren bir öğrenciden müstefilatun vezninde bir kelime söylemesini ister hocası. Bunun üzerine çocuk düşünür fakat bir şey bulamaz. Çattık belaya müstefilatun diye mırıldanır içinden. Bu söz öğretmeninin kulağına gider ve ne dedin, ne dedin bir daha söyle der. Zavallı öğrenci bir kabahat işlediğini düşünerek yok efendim ben bir şey söylemedim deyince öğretmen güler. Oğlum işte buldun. Çattık belaya kelimesi müstefilatun veznindedir diyerek iyi not verir. Çocuk istemeden de olsa hem soruyu yanıtlamış hem de içinden çıkılması kolay olmayan durumlarda kullandığımız çattık belaya müstefilatun deyimini de tarihe kazandırmış olur. Bel bağlamak. Birisinin kendisine yardımcı olacağına, bir işin gerçekleşeceğine inanıp güvenmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Bel bağlamak, dilimize tarikat ritüelleriyle yansımış bir deyimdir. Sufiler bu deyimi bir tarikata girmek ve ikrar vermek anlamında bel bağlamak derlerdi. Fütüvvet ehli kendi halkalarına dahil olanlara şed yani yünden dokunmuş kemer kuşatırdı. Mevlevilikte buna elifi nemet yani keçeden dokunmuş uzunca kuşak denirdi. Bektaşilikte de tibent denilirdi. Bir kişi tarikata girince beline bağlanan bu kuşak dervişin artık o yolun tüm yasaklarını kabul ettiğini, tüm emirlerini yerine getireceği anlamına gelirdi. Ve bu hususta kuşak kuşatma merasiminde kendisine telkin edilirdi. Oysa bu deyim giderek tasavvufi anlamından uzaklaşmış ve dilimizde güvensizlik anlamıyla yaşamaya devam etmiştir. Bugün deyim daha ziyade olumsuz anlamıyla sana bel bağlamıştım, bu işe bel bağladım, ona bel bağlanmaz gibi kullanımlarıyla varlığını sürdürüyor. Foyası meydana çıktı. Aslı astarı araştırılıp hilesi meydana çıktı anlamında kullandığımız bir deyimdir. Peki nedir bu foya? Daha çok kuyumcuların kullandığı foya, süs eşyalarında elmas gibi taşların arkasına sürülür ve ayna gibi ışığı yansıtarak daha çok parlamasını sağlar. Zamanla bu foya dökülür. Taş da haliyle eski parlaklığını yitirmiş olur. Buna da foyası çıkmış denir. Bu nedenle hilekar kişilerin yalanları ortaya çıktığında foyası meydana çıktı denir. Kozunu paylaşmak.
Aradaki anlaşmazlığı zora başvurarak, üstün olan güce dayandırarak çözümlemek ve sona erdirmek anlamında yine sıkça kullandığımız bir deyimdir. Anlamıysa yine çok ilginç bir hikayeye dayanır. Koz, ceviz demektir. Eskiden Kastamonu'nun iki köyü arasında ortak kullanılan bir cevizlik vardı. Ceviz toplama mevsimi geldiğinde bir gün belirlenir ve iki köy halkı bu cevizlikte buluşur, cevizleri paylaşırlardı. Ancak her defasında bir haksızlık olduğu ileri sürülerek kavga çıkardı. Hatta bu koz paylaşmalar öyle bir duruma gelmişti ki köyde kavgaya müsait, eli sopa tutan tüm delikanlılar günler öncesinden koz paylaşmaya hazırlık yapardı. Hatta o dönemler bir ana oğlunun büyüdüğünü ifade etmek için benim oğlan kozunu paylaşacak çağa geldi derdi. Çil yavrusu gibi dağılmak. Topluluk halinde bulunan insanların yahut hayvanların her birinin bir yana dağılması anlamında kullandığımız bir deyimdir ve anlamı keklik kuşuna dayanır. Keklik kuşunun bir diğer adı da çildir. Tüylerindeki benekler nedeniyle bu isimle anılır. Dişi keklikler yavruları yumurtadan çıkınca onlarla ilgilenmez ve kendi başlarına bırakırlar. Yumurtadan çıkan yavrularsa seke seke çevreye dağıldıklarından çil yavrusu gibi dağılmak sözü de buradan gelir. Ağzından baklayı çıkarmak. Gizli tuttuğu şeyleri açıklamak, söyleyemediği şeyleri sabrı tükenince söylemek anlamındaki yine çokça kullandığımız bir deyimdir. Ortaya çıkış hikayesi ise hayli ilginç. Zamanın birinde küfürbaz bir adam bu huyundan vazgeçebilmek için son çare müftünün kapısına gider. Müftü de kendisine nasihatlar düzer. Ancak küfürbaz adam hele bir sinirlenmeye görsün. Yine kötü söz söylemekten kendini alamaz. Müftü bir gün küfürbaza bir bakla verip bu baklayı dilinin altına koymasını ister. Ve ne zaman kötü bir söz söyleyecek olursan bu bakla diline takılır ve bana verdiğin sözü hatırlarsın der. Tam o sırada münasebetsizin biri içeri girip müftüye sorar. Müftü efendi, sadıcım öldü. Bana mirasının kaçta kaçı isabet eder? Bu soruya hayli sinirlenen müftü küfürbaza dönüp çıkar ağzından şu baklayı da bu herife gerekli cevabı sen ver der. Ve o günden sonra anlatılan bu hikayeyle çıkar ağzındaki baklayı sözü de bizlere deyim olarak miras kalır. İpe un sermek. İstenilen işi yapmamak için çeşitli bahaneler uydurmak, güç koşullar öne sürerek güçlük çıkarmak anlamında kullanılan bir deyimdir ve hikayesi Nasreddin Hoca'ya dayanır.
Nasreddin Hoca'nın aldığını bir türlü geri vermeyen, verse de kırık dökük olarak getiren komşusu hocadan bir gün urgan ister. Hoca da bizim hanım biraz evvel urganın üzerine un serdi, veremeyiz der. Komşusu güler. Aman hocam, hiç urganın üstünde un durur mu? İpe un serilir mi diye sorunca Nasreddin Hoca dayanamaz. İnsanın vermeye gönlü olmayınca ipe un da serer der. Ayıkla pirincin taşını. Çok karışmış olan bir işin içinden çıkabilirsen çık anlamında kullanılır. Deyimin öyküsü ise Osmanlı tarihine dayanır. Söylenceye göre Yavuz Sultan Selim döneminde Yemen Fatihi Sinan Paşa'nın askerleri bir gün çölde konaklar ve yemek pişirmek için pirinçlerini yere serdikleri büyük bir çadırın üstüne dökerek taşlarını ayıklamaya başlarlar. Tam bu sırada bir fırtına kopar ve rüzgarın savurduğu kumlar pirinçlerin üzerine inerek ufak bir tümsek haline gelir. Kumların altında kalan pirinçlere baka kalan bir yeniçeri, biz Allah'ın nimetini taşlı diye beğenmeyip ayıklıyorduk. Hadi bakalım, asıl şimdi ayıkla pirincin taşını der. Ve bu söz de bizlere o günlerden miras kalır. Çam devirmek. Başkalarını kızdıracak, üzecek, gereksiz münasebetsiz söz söyleme anlamında yine zaman zaman kullandığımız bir deyimdir. Hikayesi İstanbul'da yaşanmış bir öyküden gelir. Zengin bir adamın Göztepe Erenköy taraflarında sekiz on dönüm bahçeli büyük bir köşkü vardır. Adam bu bahçenin köşesine bir bina daha yaptırmak ister. Eski binalar ahşap yapıldığından gereken keresteyi tomruk halinde getirip inşaatın yapılacağı yere istif ettirir ve köşkün saf bekçisine emir verir. Bir hızarcı bul, bahçedeki ağaçların arasındaki çamları biçtir, tahta ve kalas haline getirt der. Saf uşak da emir üzerine hızarcıları bulur, çam tomrukları yerine köşkün bahçesinde ne kadar çam ağacı varsa hepsini kestirip devirtir. Ve bu büyük yanlış anlaşılma onlarca çamın kesilmesine ve çam devirmek deyiminin de bizlere miras kalmasına sebep olur. Eli kulağında. Yine sıkça kullandığımız ve hemen az sonra beklenen işler için kullanılan bir deyimdir. İslamiyet'in ilk yıllarında ezan okunurken ilk müezzin Bilal Habeşi sesinin daha gür ve güçlü çıkabilmesi için elleriyle kulaklarını tutarak ezan okurdu. Birisi yanındakine ezan okundu mu diye sorduğunda eğer ezan vakti çok yakınsa hayır okunmadı ama eli kulağında diye yanıt verilirdi. Daha sonraları olması çok yakın işler için eli kulağında deyimi de kullanılmaya başlandı. Püsküllü bela. Çok büyük sıkıntı ve zarar veren kimse ya da şey anlamında kullanılır. Ortaya çıkış hikayesi ise püsküllü feslerden gelir.
Birinci Mahmut döneminde resmi başlık olarak kabul edilen feslerin birçok çeşidi vardı. Farklı modeller içinde püsküllü olanları rüzgarlı havalarda sahibini hayli uğraştırırdı. Ya kalıbı bozulur ya da püskülleri birbirine karışırdı. İşte büyük sıkıntı veren şey anlamında kullanılan püsküllü bela deyimi de bu feslerden bize miras kaldı. Devlet kuşu konmak. Ummadığı, beklemediği bir nimete ya da varlığa kavuşmak anlamında kullandığımız bir deyimdir. Anlamı ise efsaneye göre vaktiyle İran'da hükümdarlar öldüğü zaman bütün şehir halkı sarayın önündeki meydanda toplanır ve sarayın balkonundan adına devlet kuşu denilen bir kuş uçurulur. Bu kuş kimin başına konarsa o kişi ülkeye yeni hükümdar olurdu. Elbette ki tarihi kayıtlarda ne İran ne de bir başka ülkenin böyle bir hükümdar seçme sistemi olduğuna dair bir kanıt yok. Belli ki anlatıla gelen bir masal sonrası böyle bir deyim ortaya çıktı. Çizmeden yukarı çıkmak, bilmediği işe, yetkisi dışındaki konuya karışmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Ortaya çıkış hikayesi ise şöyledir. on dokuzuncu yüzyılda bir ressam resim sergisi açar. Sergiyi gezenlerden biri büyükçe bir tablonun önüne gelerek resmi beğenmediğini hissettirecek şekilde başını sallar. Durumu fark eden ressamsa hemen adamın yanına gelip sorar. Bu tabloda beğenmediğiniz bir şeyler var sanırım. Evet der adam. Askerin çizmesindeki körük kıvrımlarında hatalar var. Bu yüzden hiç beğenmedim der. Peki nereden biliyorsunuz, işiniz bu mu diye sorar ressam. Evet ben kunduracıyım ve çizme dikerim. Bu yüzden hatayı fark ettim deyince ressam hemen boyalarını alarak adamın söylediği biçimde çizmeyi düzeltir ve gerçekten daha iyi olduğunu fark eder ve adama teşekkür eder. Takdir edildiğini gören adam bu kez askerin pantolonunda ve kemerinde de hatalar olduğunu söyler. Ancak bu çok bilmişliğe sinirlenen ressam hemen müdahale eder. Bak dostum, sen kunduracısın, terzi değil. Çizmeden yukarı çıkma der. O günden sonra sınırını aşan ve yetkisi dışındaki konuya karışanlara bu deyimle yanıt verilir. Dostlar alışverişte görsün. Bir işi sırf yapıyor desinler diye yapıyormuş gibi görünmek anlamında kullandığımız bir deyimdir. Ve hikayesi yine Nasreddin Hoca'ya dayanır. Nasreddin Hoca yumurtanın dokuz tanesini bir akçeye alır ancak on tanesini bir akçeye satarmış. Hocanın bu acayip ticaretini görenler bir gün nedenini sorarlar. Hoca da amacım kâr etmek değil ki, dostlar alışverişte görsün diye yanıt verir. Ve eşek sudan gelinceye kadar dövmek deyimi.
Adam akıllı dövmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Hikayesi ise Balkan Harbi'ne dayanır. Balkan Harbi sırasında cephedeki askeri birlikte su ihtiyacını Saka neferleri karşılardı. O zamanlar mekkare katırlarından başka adına karanfil kolu denilen merkepli yani eşekli nakliye kolları vardı. Saka neferleri bu eşeklere yükledikleri fıçılarla ordugaha su taşırlardı. Çok saf ve bir o kadar da tembel bir Saka neferi bir gün pınar başında su alması gerekirken uyuyakalır. Başı boş kalan eşekse haliyle uzaklaşıp gider. Saka neferi uyandığında merkebi yanında göremez ve koşarak bölüğe gider. Susuzluktan kıvranan çavuş ve onbaşılar bu askeri tutarak hemen bölük kumandanının yanına götürürler. Uyuduğu için eşeği kaçırdığını duyan bölük kumandanı askerleri hemen eşeği bulmaya yollar. Saka neferini de çadırın direğine bağlayıp bir güzel dövmeye başlar. Can havliyle avaz avaz bağıran Saka neferi, "Aman yüzbaşım, ölüyorum, bir daha uyumayacağım, artık dövme" diye yalvardıkça yüzbaşı, "Acele etme, daha eşek bulunamadı, eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyeceksin" der. Ve o günden sonra eşek sudan gelinceye kadar deyimi de deyimlerimiz arasındaki yerini almış olur.